Yeniden herkese merhaba. Şimdi biz ofisimizin toplantı odasındayız. Yani yeni toplantı odasındayız. Bu yeni toplantı odasında ne yapıyoruz? Bu gördüğünüz alana self leveling şap uygulaması yapacağız. Yani kendinden tesviyeli, kendi kendine deniz seviyesinde tesviye olan akıllı şap uygulaması. Şimdi bu akıllı şap uygulaması nasıl yapılır? Nerelere yapılır? Nasıl uygulama süreçleri nelerdir? Bunlardan biraz bahsedeyim size. Bu gördüğünüz zemin daha önce hatırlarsanız seramik zemindi. Seramik zeminin üzerine yapacağımız akıllı şaptan önce seramik zemin üzerini tamamen doldurmamız gereken yerleri doldurduk. Doldurduktan sonra üzerine astar sürdük. Bu astar self leveling şapın seramik yüzeye, beton yüzeye ya da ona benzer herhangi bir yüzeye daha iyi tutunmasını sağlayan, ekranın sağ tarafında göreceğiniz bu astarı kullanıyoruz. Zemine tamamen tozdan kirden arındıktan sonra zemine uygulamayı yapıyoruz. Dün uygulamayı yapmıştık. Uygulama yapıldıktan sonra zemin artık tozsuz hale geliyor. Yani herhangi bir yüzeyde toz ya da tozuma olmadığı için self leveling uygulaması yüzeye oldukça iyi tutunuyor. Burada gördüğünüz Hammerfest'in S L yüz on kalsiyum sülfat bazlı şapını kullanıyoruz. Bunun beton bazlı olan versiyonu da var. Beton bazlı olan versiyonu yerden ısıtma ve ona benzer şeylerde kullanılan direkt brüt beton esaslı bir malzeme. Beton esaslı malzeme olduğu için de yani ben buraya parke döşeyeceğim. Üzerine bembeyaz pırıl pırıl bir şap uygulamak istiyorum. Şimdi astarı uyguladık. Astarı uyguladıktan sonra ustamız Hammerfest'i karıştırmaya başlayacak. Burada gördüğünüz malzemenin kendi rengi de zaten beyaz. Uygulama aşamalarında da beyaz olduğunu göreceksiniz. Buradaki seramik yüzey eğer terazide ise ortalama bir milim, terazide olmayan yüzeylerde maksimum altı sekiz milime kadar çıkabiliyorsunuz. Bu normal şap yerine geçiyor mu? Hayır. Burada olması gereken şey sadece yüzeydeki minik düzensizlikleri gidermek. Yani sizin ihtiyacınız olan kusursuz deniz seviyesini yakalamak. Bu ne için gerekli? Parke için, özellikle P V C döşemeler için, yani yüzeyde oluşacak üç milim kaplamalar ve o daha üzeri kaplamalar bu uygulamaya yüzde yüz ihtiyaç duyuyor. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Şimdi self leveling uygulaması yapılırken malzemeler bidonda karıştırıldı. Karıştırıldıktan sonra ortalama burası zaten kotunda olan bir yüzey olduğu için, yani terazisinde olan bir yüzey olduğu için biz çok fazla tırnaklı ruloya ihtiyaç duymuyoruz. Ama self leveling'de normalde self leveling'in dağılması, dalgaların önlenmesi için normalde bu işin bir tırnaklı rulosu var. Ama burada ihtiyaç duymadı ustamız, arabada bırakmış o yüzden.
Burada gördüğünüz gibi bakın malzemeyi bu alan en çok sıkıntılı olan kısımda önce oradan başlayacağım dedi. Yani burayı kotunu almak için elinde tırnaklı bir malayla, tırnaklı bir raspayla güzelce yayıyor. Malzeme ihtiyaç oldukça döküyor ve malzeme zaten kendinden yayılıyor. Ama şöyle bir gerçek var. Bu her ne kadar akıllı şap da olsa, kendinden tesviyeli şap da olsa biz bunu dökelim kendiliğinden yayılsın diyemezsiniz. Belli bir yoğunluğu olduğu için, yani böyle bir yoğurt kıvamında olduğu için malzemeyi döktükten sonra zemine sizin onu yedirmeniz gerekiyor. Bu, bu işlemi de yedirdikten sonra malzeme kendiliğinden zaten içindeki ufak düzensizlikler de kendiliğinden yayılarak alanı düzeltiyor. Self leveling işlemi kusursuz yüzeyler elde etmek için yüzde yüz uygulamanız gereken mimari bir işlem. Biz de bu odamızda kullanacağımız parkemiz kusursuz olsun, yüzeyde hiçbir hata olmasın, sandalyeler üzerinde yürürken hatasız yürüsün diye self leveling yaptırdık. Yaptırmasak da olurdu. Zaten parkenin altındaki kapron onu kurtarabilirdi. Yani üç milim ya da beş milim kapronla harikulade bir yüzey elde edebilirdik. Ama ben kendi ofisim olduğu için, kusursuz iş istediğim için self leveling'i uygun gördüm. Bakın bu tarafa doğru gelelim. Dikkat ettiyseniz self leveling'in uygulandığı alan tamamen artık yani yüzeysel hatalardan arındırılmış mükemmel bir yüzey haline geldi. Bu alanda bu malzeme ortalama bir gün kurur. Bir gün kuruduktan sonra matlaşır. Yani şu anki parlak etkisi gider. Matlaştıktan sonra, yani sertleşme tamamlandıktan sonra üzerine istediğiniz malzemeyi uygulayabilirsiniz. Bunun üzerine vernik sürüp direkt bu, bu yüzeyi kullananlar da var. Epoksi gibi önermiyorum. Çünkü malzeme dayanımsız bir malzeme ama bunun beton bazlı olanı, yani çimento bazlı olan versiyonu o üzerinde yürümeye, gezmeye, üzerine vernik sürüp mikro beton gibi kullanmaya uygun malzeme. Bu malzeme ona uygun değil. Self leveling uygulaması böyle oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Şapımız tamamlandı. Gördüğünüz gibi yüzey pırıl pırıl. Bu kuruduktan sonra yarından itibaren istediğiniz her türlü işlemi üzerine yapabilirsiniz. Tam terazide bir şap oldu. İstediğiniz uygulamayı yapabilirsiniz.